Huge Festive Cat. Yes. Ay be. 3 Festive Cat var ya. Aga be. Bizim hiç olamayacak bu hayatta. Ama adam bu değil miydi? Bakayım. Az önceki adam bu olduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamayayım. Bakalım. Ama ne yapıyorsun? Ya noob taklidi yapıyor ya. Az önceki adam değil mi oğlum bu ya? Ben bu adama join olmak istiyorum belki. Arkadaşlar onun festive cat'i var. Diğeri 15B'den başlıyor. Oha ya. Arkadaşlar yani ne diyeyim? Adamın festive cat'i var. Aga be, bizim hiç olmayacak. Kesin yani şu an.
Dalum gözüm dalum ya Server'da. Aha burada. Abiciğim. 3 Festive Cat var. 3 Festive Cat. Nasıl ya? Bu gerçek olabilir mi? Şu Max'ına ben bir trade göndersem. Buralarda bir yerde. Aha. 10 saniye var. Ay yapar yanlış şey tıkladık. Oo, görünüşe bak. <laughs> Vay be, görünüş bile güzel. Bunu da görecektik be. Bu adam 2 Galaxy Fox versem verir mi acaba? Yapmadır. Sanmam mı? Bünyamin, Bünyamin. Maxim. Tamam, Maxim kaset. Uf, Festive Cat var ya. Çıldıracak gibiyim abi. Huge Festive Cat var. Diğer petleri güçsüz. Pet bile değil diğerleri. Ama bir Huge Festive Cat'i var. Vay be. Kardeşim. Sana var ya. Tüm petlerimi vereyim, sen bana ver. Bak oyuna sıfırdan başlayayım. Oha ya. Nasıl? Nasıl çıkardın? Bir açtın da. Ne oldu ya? Anlamadım ki. Huge Festive Cat şu an. Çıldıracağım.
Ama bu adamdan bir şekilde alırım şu petten de Allah'tan arkadaş ekledik. Şöyle yani bu oğlum. Ana geçemiyor le. Petlerin. Ha aşağıda. Of. Şu peti görmeye dayanamıyorum abi. 10 değil geç 11 milyon. 100 Galaxy Fox'a değiştiler de güçlen şeyi. Değeri. Yani tanesini 4 milyonu alsaydık daha da fazladır. Oh my god. Oh my god. Punk. Abicim, abicim, abicim bana para ver. Abi bir tek bende yokmuş gibi seviniyorum şu an. Vallahi tüm petlerimi her şeyimi vereyim. Sen bana o kedi ver. Ben gelişirim sonra, o problem değil. Elmasımız var Allah'a şükür. Ne olur abi, ne olur, ne olur. Pet sakın satma, ben alırım. Ah, kalp krizi geçireceğim. Abi adamın şeyi vardı ya. Bak içinde sürpriz ben varım. Tak artık o yüzden pet benim. Hadi bana ver ne olur ya. Sen neden kamlısın abi ya? Sen neden Exo değil, sadece odama verirdi ya. 2B 3B. Aha yürüdü. Altına bakayım, altında bacakları var. Evet mükemmel. Ya sen 2 dakika gez, ben şu şeye bakacağım. Nasıl ya, Galaxy Fox'umun ne eksik benim? Hiç Golden Galaxy Fox'um olmamış mı yani?
3 Santa Power. Bu da 263 kişi çıkarmış. Oha ya. Trading to Galaxy Fox. Nerede? Aha. Tipi bile güzel ya. Vallahi tipi bile güzel ya. Diğer petlerini direkt göstermesi abi ya bu. Neyse görüşürüz. Bay bay.